Hepinize selam arkadaşlar. PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. One Man Squad oynayacağız. Hemen başlayalım. Acilinden. Var mı? Oo. Bir sürü bir şey geliyor. Bu ne demek? Bir sürü kill demek. Bak, kısacası ben size söyleyeyim. Bir sürü kill demek.
Aynen.
Hemen şuraya atlayışımı gerçekleştiriyorum. Gerçekleştirmek üzereyim. Gerçekleştirdim.
Mükemmel bir atlayış.
Buradan karelimi aldım. Kaskımı aldım. Yeleğimi de aldım. Tamam. Sizi bekliyorum oğlum. Nereye gitti lan o? Kanka kalsaydın. Savaşsaydık. Savaş oyunu değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Aşağıda olaylar dönüyor. Hemen müdahale ediyorum hemen. Gördünüz. Öyle mi? Ha, gördüm gördüm. Enco. Oğlum kaç kişi öldürdüm lan? Yapmam lazım. Çaldım. Oha, onu nasıl baydım?
Hile, hile, kesin hile.
Nerede adam lan? Adam nerede baydı? Taş. Neyse, bir killini çaldık. Sevgili dostumuzun. Ve alanda 3 kişi yazıyor. Ne yazıyor bu 3 kişi? Yani niye yazıyor? 4x kim taktı ya? Böyle oğlum. Birileri birilerine giriyor. Ben buraya açıp gidiyorum ya. Ses duydum. Yanlış anlamayın, güvenlik ama. Arkadaymış lan adam ya. Bir dakika. Hemen oradayım. Allah, uçak sahibi burada ha. Lan. Neymiş ya? Uçak sahibine vurduk.
Ne var? Oo. İyi, tam bu alanı temizledik kardeş. Şimdilik alıp alalım. İdareten. Bunu almaya gerek yok. Zaten orada çok. Hemen ortayı açıp basmaya gidelim. Oğlum buradan nasıl yukarı çıkıyorlar ya? Bir türlü beceremedim şunu var ya. Çok, çok, çok zayıf. Bu alanda en az bir... Oha ne?
Ne, ne, ne.
1 dakika 16 saniye. Bekleyemem ben. Buradan bana güzel bir şeyler ver, ben gideyim. Şöyle bir Kar 98 de olur lan. 6x'in var. Bak. Ne atalım? Bunu da atalım. Hele hele hele. Geliriz kanka. Ya diğer bir kişi nereye geldin sen ya? Tam temizledim diyorum. Kafam rahat gidiyorum. Bir kişi. Hiç uğraşamam kardeşim seninle. Ama oradaymış. O kar 98. Ama tank oluyor mu hiç? Yusuf. Dur. Dur dur. Hayır hayır hayır. Dur.
Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Bot dur. Bot dur. Lan bir kişi daha geliyor. Ananı. 6x ile 3'e çekmeyi unutmuşum. Doğru ne? Kalabalık oldu bura. Tam çıkacağım diyordum ha. Yeminle tam çıkacağım diyordum. Bir kişi daha geliyor. Gel gel. Botla SKS'yi ne kadar seviyor ya. Bana bunlar lazım değil. Bana diğerleri lazım. Fight lazım, kan lazım, savaş lazım.
Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım.
Nereleri bunlar? Tepeye çıkayım da görürüz. Yani. Bitiyor. Uçması bitiyor.
Filmi çalma kanka, filmi çalma. Evet. Arkaya bir şey atalım. Bu arkadakini alayım ilk önce. Neredesin? Nereye oraya gittiniz? Nereye fight diyorsunuz? Geldim, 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 geldim. Yettim. Nerededir? Burada var. Sen yat aşağı. Aa, uçak sahibi. Tekrar gelmiş bu. Oğlum bura niye bitmiyor lan? Yine adam geldi. Kurucu otomatik verme artık. Atıyorum atıyorum, verme artık, verme. İstemiyorum. Diğer mende vurulan nerede? Bir kişi kaldı. Geri git. Ben şu ortaya açayım o zaman. Nasıl yapıyorlar acaba? Şöyle şöyle hop. Tamam. Yaptım lan. Bundan şuradan. Yine. Solumuzu yapalım. Şöyle bir. Ha. Yap şunu. Hop baba. Şimdi bot vurun diyecekler. Şimdi ne diyecekler? Vurun kardeşim. Oyunda olan her şeyi vurabilirim değil mi? Botu da vurabilirim, adam da vurabilirim. Lazer blade ne diyor ya? Neyse. Doğru vurduğunuz birinden. Umarım bu beni alana atmaya yeterlidir. Yoksa büyük sıkıntı. Nereye çarptım ben? Vay baban kemiğine. Göreceğiz. Alanda da ölen de ne bileyim yani. Böyle sesler var. Hızlıca gidiyorum. Koşuyorum. Yetişemiyorum. Uzakta var. Drop'ta. Nerede bunlar? Kafana Bir tane daha sağlam ezden. Hop düştüm. Yerde kal abisi. Geliyorum hemen. O arkadaşı gidiyor. Son hızla koşuyor. Kaldırmak istiyor. Kaldırabilecek mi? Bir saat oraya. Oğlum onlar ne lan? Düş artık. Sistem adam var zannediyorum lan. Kolay gelsin. Aa, benim adamları arkaladılar. Benim kilimi çaldılar yani. Sıkıntı gel. Bir dakika kanks. Burası karışık. Burası bir tek karışık kardeş. Ama acilen buradan gitmem gerekiyor. Yoksa beni mıhlarlar. Arkadan bir kurşun yiyor. Bak, bak arkadan bir kurşun dedim de bak bak. Bak hele bana bakıyor.
Oğlum heyecanlanma lan. Kabloyu takıyorum amına. Oğlum sakin olun lan.
Seni bindireceğim. Gitti. Çok gelin. Hayatta kalmam imkansız. Abi ben niye vuramıyorum? Hava nerede? Bunların bir arkadaşlar var. Son suratlı geliyor. Gel bakalım. Aslan parçası. Oğlum burada ne yaptım lan? Katliam yaptım burada. Vallahi billahi. Ben bu kask alayım da. Neyse. Hop hop. Oğlum sen beni tanımıyorsun herhalde. Aslan.
Göster kendini. Göstermiyorsan ben gidiyorum. Göster kendini. Hadi de kendine. Neredesin? Arkadan mı? Nereden arkadan oldum bunu? Nereden? Haydi. Haydi. Yat lan aşağı. Sen de yat aşağı. Burada ağaç dibinde bir şey gördüm. Dönmüş. Bunların artık kim biraz sattı? Umarım benim killeri çekmeye çalışmıyorsun. Nereye gitti lan o? Yere yattı. Gözümün önünde yere attı adam. Bak buraya. Başka var. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır dostum lütfen yapma. Dostum. Onlar kaldı son. Oh. Bot mod oğlum hepsi bir ara gelince zor oluyor yani.
Aynen aynen. Aynen.
Bot olsun. 100 tane bot olunca insan zorlanıyor ister istemez.
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın.
Aa, bunlar kendini kaldırdı mı? Tam yat aşağı. Sana bakar mısın? Oha, 26 kill almış.
Victory belongs to us.
26 kill. 26 kill ne demek babacım ya? Yani kolay değil yani. Bir YouTuber'ın yapacağı iş değil yani. Topçular öyle alıyor. Gelsinler yani. Şaka lan şaka. Bu bottu zaten. Bu bot aldık.